Ve şüphesiz ki insan için kendi çalıştığından başkası yoktur. Ve elbette ki çalışmasını yakında görecektir. Sonra en tamam bir mükafat ile mükafatlandırılacaktır. Ve şüphe yok ki en son gidiş Rabbinedir. İslam'da çalışmak sadece bir dünya işi değil, aynı zamanda bir ibadettir. Helal kazanç elde etmek, insanın hem dünyası hem de ahireti için büyük bir değere sahiptir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Allah'ın sana verdiği şeylerde ahiret yurdunu gözet. Dünyadaki nasibini de unutma. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de ihsanda bulun. Dünya nimetlerinden faydalanırken ahiretimizi de unutmamalıyız. Helal kazanç hem kişinin ailesini geçindirmesi hem de ihtiyaç sahiplerine yardım etmesi için bir vasıtadır. Sevgili Peygamberimiz çalışmayı ibadetle eşdeğer tutmuş. Şu hadisi şerif ile bizleri teşvik etmiştir. Hiç kimseye muhtaç olmamak için işine giden kimse her adımında ibadet sevabı kazanır. Rızkı helal yoldan aramak farz olan ibadetlerin ardından gelen en büyük ibadettir. Helal kazanç sadece kendimiz için değil, toplumumuz için de önemlidir. Fazla kazandığımızı paylaşmak, fakirlere yardım etmek de büyük bir ibadettir. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diye buyurmaktadır Efendimiz. Dünya ahiretin tarlasıdır. Burada ne ekersek ahirette onu biçeriz. Allah'ım bizi helal kazançla rızıklandır. Haramdan muhafaza eyle. Kazandıklarımızı senin rızan doğrultusunda harcamayı nasip eyle. Amin.